Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar. Kuzucuklarım benden bugün baton pasta istedi. Bakalım ilk defa bat yani yaş pasta daha önce çok yaptım ama baton şeklinde ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Sizlerle de paylaşacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, yaş pastam bu şekilde hazır. Baton şekli olarak ilk defa böyle yaptım. Normalde hep yuvarlak yapıyorum. Biraz tabii ki büyük yaptım, aile boy. Allah nasip ederse kalanını da akşam biz çay keyfi yaparken yeriz. Önce çocuklara vereceğim şimdi. Biraz soğusun. Bu şekilde göstermek istedim. Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlarınız olsun. Salı gününden, salı akşamından herkese merhabalar. Ee, Merve ile iki gündür vlog atamadık. Dedik bugün yollayalım.
Aynen.
Biraz yorgunluk var üzerimde ama yine de sizlerle buluşmak istedik. Ee, sizlere canlı yayın e, haberini de vermek istedik. Ee, yarın saat sekizden sonra sekiz dokuz arasında canlı yayın açacağız.
Aynen. İyi olur.
Hem sizler o saatte müsait oluyorsunuz.
Aynen. Biz de anca.
Ailenizle yemeğinizi yiyorsunuz. Ondan sonra televizyonunuzun başına geçiyorsunuz. Ee, iki bin olduk biliyorsunuz. iki bini geçtik. Hem bununla alakalı konuşuruz. Hem sormak istedikleriniz varsa onunla alakalı konuşuruz. Binden sonra canlı yayın açamadık. Binden sonra gelen abonelerimizin soruları varsa onu konuşuruz.
Aynen.
Ee, bir sıkıntınız varsa anlatırsınız. Ee, bizler anlatırız. Hep beraber güzelce, değil mi Merve?
Ya da bir şey önermek isterseniz aklınızda olan soru da olabilir.
Aynen.
Güzel güzel sohbet ederiz yani.
Güzel güzel sohbetimizi yaparız.
Aynen.
Ee, e, ne yaptın iki gün boyunca Hatun?
İyiyim Allah'a şükür. Evdeyim, çocuklar, ev işi derken koşturmaca devam.
Ben de e, atış eğitimi var bu sıra. Bir hafta sürecek. Ona gidip geliyorum. Her gün gittiğim için yoğun oluyorum. Eve geldiğimde de biraz yorgun oluyorum. O sebepten e, dinlenmek istedim iki gün. E, kendimi biraz toparladım. Yarın izin günümüz Allah'tan. Yarın da bir Mayıs. Şimdiden İşçi Bayramınız kutlu olsun. E, İşçi Bayramı'nda inşallah hepiniz izin kullanırsınız. Biz normalde çalışıyorduk. İlk defa işte bu atış sebebiyle İşçi Bayramı'nda izin kullanacağım.
İyi, iyi denk geldi desene.
İyi denk geldi.
Aynen.
Bayrama da keşke böyle bir şey denk gelse Merve.
Aynen aynen. İyi olur.
Çok iyi olur. Vallahi e, iznimizi de kullanırız.
Vallahi zaten sen evde yokken niye çekemediğimi görüyordur <laughs> çocuklar yani.
Yemin ediyorum var ya, mahvediyorlar ya. Biri oraya zıplıyor, biri oraya zıplıyor. Sonra gidiyorlar Merve'nin arkasından böyle bir işler çeviriyorlar falan.
Yemek yaparken biri sağımdan çekiştiriyor, biri solumdan. Ben daha bir yemek yapmaya çalışıyorum mesela.
İnanılmaz, inanılmaz. Vallahi bak.
Temizlik yaparken gene öyle.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Felaket derecede yani.
Merve temizlik yapıyor.
<laughs>
Bir markete gidiyorum, geliyorum, ev aynı hale almış. Nasıl alıyorsa inanılmaz bir çocuklarımız var Mervoş. Herkesin mi böyle acaba?
Allah yardımcımız olsun. Bence bizimkiler aşırı böyle.
İki tane, en az iki tane küçük çocuğu olan varsa yazabilir. Sizde mi de mi böyle? Çok merak ettim ben vallahi. <laughs> Evet, dediğimiz gibi yarın canlı yayındayız. Canlı yayında muhabbetimizi yapacağız, sohbetimizi yapacağız. Ee, ablangil ne zaman yola çıkıyor?
Ablam değil, bugün on iki buçukta yola çıkıyorlar.
Oo, onların yolu uzun olur.
Aynen aynen.
Anladım. İnşallah katılabilir onlar da sohbete. Ee, Onlar da muhabbetimize katılır, değil mi? Yani canlı yayın olarak katılmasa bile sohbetimizde inşallah onlar da olur.
Aynen aynen.
Annen falan olur. Onlara da soracağınız bir şey olursa bizim canlı sohbet üzerinden de sorabilirsiniz. Sonuçta ha onlar ha biz.
Aynen öyle.
E, muhabbetimiz aynı. E, İlla ki orada da görürler, cevap verirler.
Allah nasip ederse bugün çok sevindim. Bir ay sonra biz Ankara'ya gideceğiz. Ee, Nermin'in de mezuniyet töreni olduğu için ablamlar da, eniştem herhalde olmayacak da vlogda söyledi ablam.
Ha, ayın kaçında?
Ablam kendi gelecek.
Söyledim onu.
Şeyin başı gibi işte, aynı bizim tarihe denk geliyor tam.
Ona göre ayarlarız o zaman izni.
Haziran'ın başı gibi. Aynen aynen.
Deniz'in düğünü iki Haziran.
Hı hı.
iki Haziran'a yakın bir tarih olursa biz de ona göre ayarlarız.
on iki de işte başında bir, yani tam tarih belli değilmiş de Haziran'ın başlarındaymış.
Aynen. Bir tane de ortak vlog çekeriz sizin için.
Aynen aynen.
Ablanlarla. Güzel olur ya. A- Şey de gelseydi iyiydi.
Heh, hem baldızına ellerinle mangal yakarsın.
Sercan da gelseydi iyiydi. Tabii canım.
<laughs> İnşallah.
Gideriz şeye, bahçeye gideriz.
Aynen.
Bahçede güzel güzel yakarım ben ona.
Çok güzel olur valla.
Hep Yasemin mi yakacak?
Aynen.
Hem zaten şey kalmıştı içinde, hatırlıyor musun? Bir kere yakmıştım.
Aynen aynen.
Ee, canı çekmişti.
Zaten ailemizde iki mangal ustası var. Çok güzel yapıyor ikisi de.
Beni saymıyormuşsun düşünsene.
Ablam yok. <laughs> Ablamdan sonra Rıdvan tabii ki.
Tabii. Hangimiz daha iyi, doğru söyle.
Valla ikiniz de çok güzel yapıyorsunuz. Çünkü ablam da çiğ yemiyor, sen de güzel pişiriyorsunuz yani lezzetli oluyor.
Ayırt edin. Aha. Ya mangal zaten çiğ kalırsa, et çiğ kalırsa güzel olmaz ki tadı.
Aynen aynen.
Güzel bol tuzlu olacak böyle. Kanatta mesela Merve'nin uyguladığı güzel bir şey var. E, sos var. Onu yapıyoruz. O da çok yakışıyor kanata.
Y- e, Yoğurt koyuyorum. Hmm, Sarımsak. Bir tane güzel soğan rendeliyorum içine. Kekik, pul biber, tuz.
Yumuşatıyor mu?
Aynen aynen. Yoğurt bir yumuşaklık veriyor, çok güzel oluyor.
Hem yumuşatıyor. O tadı da ne güzel oluyor değil mi? Kekiğin şeyin verdi.
Hele biraz bekleyince kekiğin tadını falan da içine çekiyor. Kendi kendimizin canını mangal çektirdik bak.
Biz acıktık. Akşam yemeği yemeden acıktık.
<laughs> Aynen.
Şimdi bugün eline sağlık Merve'nin, güzel bir tane cacık yapmış. Karnıyarık yaptı. Yanına da pilav mı yapayım dedi. Makarna mı? Makarna yap dedim. Çubuk mu yaptın?
Yok, makarnayı birazdan yapacağım. Hı hı.
Yapmadın mı? Ha, çubuk var değil mi evde?
Var var.
Çubuk yaparsın, güzelce yeriz.
Aynen.
Ee, birazdan ben de arkadaşlarımla buluşacağım. Onların yanına gideceğim. Ee, Merve yine evde tek kalacak. Şey var bugün, izlersin.
Çocuklarla uğraşmıyor ne?
Ben bu cana sığmazam var.
He.
Bu bölümü çok güzel.
Valla sen yokken çocuklar kumandayı alıyorlar, çizgi film, paso.
Kaçırma derim.
Ben de o sırada işlerimi hallederim.
Ya şimdi çocukların izleyeceği zaman var. Senin izleyeceğin zaman var. Her zaman vermesen de yani e, her şeyi verirsen çocukların eline, tamam ama şöyle bir şey var.
Ama vermezsem de hiç hiç baş gelemiyorum ki.
Alıştırırsan da ne yapıyorlar? En ufak kumandayı elinden al, çığlık atıyorlar. Biz izleyeceğiz diyorlar, ağlıyorlar. Alıştırmamak lazım.
Onların izleyeceği saati ayarla. Onlar o saatte izlesin. Senin programın olduğunda da kumandayı ellerinden al, gönder odaya. Bu böyle yani, hepsini eline verirsen sen sıkıntı olur.
Vallahi ellerinden sen alıyorsun da ben alınca var ya.
Verme Merve Merve.
Halim perişan arkadaşlar.
Vallahi.
<laughs> Çocuklarla gerçekten işim çok zor.
Ama bugün bugünkü şey çok güzel. Bölümü çok güzel şeyin. Yetişebilirsem ben de izlerim. Büyük bir ihtimal fazla kalmam. Bir saat falan kalırım.
Ay.
Oradan gelirim yanına. İstersen e, kapanışı da yap. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın zaten canlı sohbet yapacağımız için ablalarımızla
Canlı yayınımızda inşallah hepinizi bekliyoruz. O saat herhalde zaten müsait olursunuz sizler de.
inşallah.
Dediğimiz gibi sormak istediğiniz olursa güzel güzel konuşuruz.
Olmaz. Aynen. Gelmeyenler olsa da sonradan katılırlar, izlerler e, en kötü ihtimalle.
Aynen aynen. Aynen.
Biz burada olacağız saat sekizden sonra.
Aynen.
Sizleri de bekleriz inşallah. Kapanışı yap istersen.
Bizleri beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Allah'a emanet olun.